Ha ha. Sanalfacia. MC Kral. Grup Şiddet. Sanallar Team. Disto, Sevo, Alex, Bia. <laughs> Orospu çocukları. Senin su abisi, sen beni dinle. Seni de sikerim lan yanındakileri de. Bana laf atıp durma lan ibine. Şiddet kalite zirve bizimle. Sen alın piçi hasiktir oradan. Kaşarlık yapılmak bak onur olunmaz küçük fahişe. Hadi gel yanıma, acımayacak oğlum sana soktuğumda. Bonzayı esrar işleyin oğlum. Tek bir kapakla götü kaybediyor. Gazi şehir bu her yerde marka. Çalan MC Kral elleri salla. Yürek niyetin abisi kralına kapak diyor. Grup şiddet kalite ile sikiyor. Salan sizinle zirvede mi ipne? Sanal facia siker götten götten. Kralla posta koydum evlat. Şimdi dinle lan beni, sikerim seni de. Üfledim yere düştüm yıkamadım kahpenin evladı. Sanal piçi seni bana kafa tut. Yaptığın lafların anlamı yok. <laughs> Bu size bir uyarıydı, bir daha da olmasın evladım. Part 2'yi de kayarım, ananızı da sikerim. Elinizin hamuruyla bana kafa tutmayın oğlum. Bir daha duyarsam Part 2'de kayarım, size uyarıyorum bak. Denızsu, Bia, Onur Aydın, Alex, Sevo, seslikalbim.com. Sevo, sana gelince orospunun kızı, sana şöyle söyleyeyim orospu. Sanallarteam.com'u açmışsın, daha doğrusu domaini satın almışsın herhalde. Herkese de diyor musun ben sanal facianın sevgilisiyim falan filan. <laughs> Böyle oyunlara gelmeyin arkadaşlar, böyle kaşarlara da inanmayın. Böyle kaşarlar bizim aramızı bozmak için çalışıyor, anladınız mı demek istediğimi? Biz her zaman ayaktayız, yıkılmadık. <laughs> Çoluk çocukla uğraşacak vaktimiz yok diye sadece geri çekildik sanal alemden. Ha, takıldığım siteyi de size söyleyeyim, seslikop.com. Gelip beni bulabilirsiniz yani. <laughs> Herkese buradan selamlar.
MC Kral, Grup Şiddet, Diss orospu çocuklarına.
Oğlum sana demedim mi ben? Piçliğini kimseye çaktırma diye. Kavat.
Suçum neydi?
Orospu çocukluğu.
Suçum neydi?
Orospu çocukluğu.
Suçum neydi?
Orospu çocukluğu. Kaçtı sen. Ya dikkat edin oğlumuza, çoğaltırız.
Ben şu yıldız ekibe amınıza koyacağım. Hoppala kanka, baksana şuna, al eline topu, dışarıda oyna. Bana sakın bir daha kelime yap.